Sayın yolcu, Eyeliner Hava Yolları. Hoş geldiniz. Yolculuğumuz birazdan başlayacaktır. Yolculuk süresince uçak ile alakalı birbirimize saçma sapalak bilgiler vermeyelim. 48A hostes arkadaşlarımızı lütfen arkadan dikizlemeyelim. Biliyorsunuz ki uçağımızda sıvı yasağı var. Business Class 1A. Mil biriktirip de geldin. Ne bu sosyetik şımarık tavırlar? Bak aslan, nasıl da gururla ufka bakıyor öyle. Sanki adına tepe yapmışlar yiğido. Evet, ışıklarımızı kapatalım. Sakin ve medeni bir yolculuk bizi bekliyor. 34C. Kitap okuma ışığımızı kitabımıza tutuyoruz. Yüzümüze değil. Hanzo, sahne yapmışsın kendini orada. Uçağın ışıklarını biraz açabilir miyiz? Hanımefendi doğum yapmakta. 26A. Bilerek denk getiriyorsunuz değil mi? Uçakta doğum böyle havalı olur. 900 kilometre hızla gidiyoruz. Şimdi o çocuk nereli yani? Kütüğüne ne yazacak? Yollu mu yazsınlar?